Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhabalar Furkan Bey.
Merhabalar Cengiz Bey, hoş geldiniz.
Çok genç birisiniz. Öncelikle sizi tanıyalım. Sonra diğer sorulara cevap arayalım.
Ben Furkan Yeşil, 25 yaşındayım. Mezun olduktan sonra böyle bir girişim yapmak istedik. Kendi yerimizi açalım, Aydın'a dönmek, evet Aydın'a dönmek, bu bölgeye hizmet etmek istedik.
Kendi ilinizde.
Girişimimiz için 3. ayındayız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Fizyoterapist kimdir? Nasıl tanımlanır?
Fizyoterapist nasıl tanımlanır? Fizyoterapist hani vücutla alakalı, mental değil, vücutla alakalı, fiziksel vücutla alakalı her şeyi uygulayıcısıdır.
Hı hı.
Her yöntemin fiziksel tarafında her yöntemin uygulayıcısıdır. Tıp hekimi teşhisi koyar, fizyoterapist uygular. Hani bugün bir kulak çınlaması geçmeyen insanlar var. Tanısı konulamıyor. Bazen bunun sebebi omurgadaki kayıklıklar olabiliyor. Fizyoterapist buna bile bazen derman olabiliyor.
Derman olabiliyor.
Evet.
Peki neler yapıyorsunuz burada?
Biz merkezimizde fizyoterapi danışmanlığını ve bebek spa'yı birleştirdik. Aynı zamanda fizik tedavi yaparken aynı zamanda bebek spa yapıyoruz.
Hı hı.
Normal standart danışmanlığımızın yanında Graston masajı var sporcularımız için. Sporcu sağlığını korumaya yönelik uygulamalarımız var. Ya da normal çalışanlarımız için, memurlarımız için çok ayakta kalan, çok gün içinde vücudunu çok kullanmak durumunda kalan insanlar için recovery seansları dediğimiz iyileşme, o hani kırgınlık halini üzerinden atma seanslarımız oluyor. Kişiye özel düzenlenmiş tamamı. Danışmanlıkta daha çok sağlığı korumaya ve geliştirmeye yönelik uygulamalar var. Tedavi edemiyoruz.
Ne sağlar bu kişilere?
Kişilerin daha mutlu, daha dinç, hani böyle bazen bir kırgınlık olur üzerinizde, geçmek bilmez.
Mesleki açıdan da fayda sağlar.
Tabii ki.
Mesleklerini daha rahat icra etmek.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim Cengiz Bey.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.